Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün The Elevator oynuyoruz gördüğünüz gibi. Yani bu asansör bindiğimizde bayağı bir şeyler olacakmış diyorlar. Bakalım yalan mı gerçek mi diye bakacağız. Aha. Oh my god, bu ne? Artık ne olur? Böyle bir şey olmuyor. Ya bir şey olmuyor. Çık çık. Kardeş çık çık. Çıkılmıyor. Neyse. Buradan ilerliyorum. Ayıp ama. Katların sunucu katları finale savaş tiyatrosu. Tamam, ben şu anda birinci katı ilerlemişim. Bizimkiler ikinci kattaymış. Oh my god. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Harbiden de çılgın asansör dedikleri buymuş. İşte oynayacağım yoksa çok sarsıntı oluyor. Gitti. Ama hala oyuncak bebek var. Hadi bakalım. 100. kat. Bu katların iki kim bunlar? Dur, animasyon mu isteyeceğiz yoksa? Evet. Ömer. Neyse hadi savaş. Abi. Abi ne yaptın abi? Abi. Adam yok abi. Abi. Adam. Parçaları da burada. Abi adama ne yaptı? Bizde kalmıyor. Oh. Bizde kalsaydı kötü bir şey olur. Oh my god, oh my god, what the... Hayır, bu olamaz ya. Değil mi? Oh my god. Çekti baltasını. Evet, ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Hayalet mi doğru? Oh my god, orada. Girme. Kapıyı kapa. Kapı kapat. Sen hayır. Oh my god. Ne yaptın? Ben bundan korkuyorum. Heh, kayboldu. Tamam. Hadi. Hadi.
Hayır hayır hayır. Bu ne? Bu ne? Herkes uzaklaştığına göre benim de uzaklaşmam gerekiyor sanırım. Bak kim ittiriyorsa beni. Oh my god, ne oluyor? Yıldız topluyor. Ben sonunda iyi ki uzaklaşmışım mı diyeceğim, yoksa keşke uzaklaşmışım. İyi ki uzaklaşmışım. Yani ben bu içinden canavar gözüküyor. Daha kötüsü. Daha kötüsü bu. Keşke canavar gözükseydi. Keşke. Keşke. Bunun ben tipini. Senin ben tipini. Heh. Hadi. Kardeş. Son. İçime girmez misin? Hayır. Evet, gemi saldırısı Kıt Mario TTYD. Gemi mi saldıracak? Burası çok gemi saldıracağı benzemiyor da neyse. Var birisi kanca fırlatmış. Nereden aldın? Aa, shop varmış. Shop. Shop. Ben de para kazanamıyorum. Alamıyorum. Para yok ki bende. Puan mı? Oh my god. Ne oluyor? Ne oluyor? Skor tablosundan mı göreceğiz puan? Evet. 175 puan var. Oh my god. Adam uçuyor be. Adam uçuyor dostum. Adam ne yapıyor? Aa, taco. Taco. Taco'yu severim. Taco'yu severim. Taco'yu severim. Taco'yu severim. Taco'yu severim. Taco'yu severim. Oğlum ya. Parlayan takoları alıyorlar. Nereye düşüyor parlayan taco? Takoları aldılar. Ya bir tane daha düşseydi keşke ben alsaydım. Alamadım. Kendime alamaya gidiyorum. Ya ben alamadım. Kendine gel dostum. Bunu başarabilirim. Tamam. İnek sen de hani o ne işte pembe bir şey gibi yaparsan harbi yani bir şeyler. Oh, oh my god oğlum.
Arkadaşlar, bu kanalda hiç korkmamıştım. Birkaç kere korkmuş olabilirim ama bu orta korkutucusu olabilir bu kanalda. Arkadaşlar, bu arada Five Nights at Freddy's 1 veya 2'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 5 like ve 2 yorum ve 150 görüntüleme alması gerekiyor. Five Nights at Freddy's 2 gelmesi için. Ve niye herkes kaçıyor? Bir şey mi gördünüz acaba? Ne gördünüz? Ne var ki? Ne var? Bir şey yokmuş. Kandırdılar beni. Beni kandırdılar. Yine kandırıldım ya. Bu kadar hep kandırılıyorum. Aa, bunda o kuş yokmuş. Oh my god. Big Wig. İsmi Big Wig. Çok iyi abi. Çok iyi ve alakalı. Buraya gelirsen. Oh my god. Buraya gelirsen seni var ya. Heh. Gitti. Oh be. Gitti. Birisini öldürdü. Heh, şu adamı öldürmüştü sana. Hadi. Oh my god. Sakın. Sakın yapacağız deme. Ben nereye ateş ediyorum? Kız var ya, sen çok kaşınıyordun. Kaşınıyordun. Öldüm. Öldüm. Ama intikamımı da aldım. Hadi. Bak, bak. Gelme, gelme, gelme. Ben çıkacağım. <laughs> Hadi ya girelim. Oh my god, what? Bak arkadaşlar. Bak gitmiş diyorum. Gitmediyse neyse. Evet, sonuç katları 14, katları 13. Hala 100 olmuş. Hadi hadi, sen önden, sen önden yap. Oh my god. Oğlum, burası ay, aya meteor düşer mi? Bakın, aya meteor düşmüyor. Bana meteor düşmemiyor. Bana meteor düşemiyordu. Diş felaketi, çizgi şehir. Çizgi film şehri yazması gerekmiyor.
Çizgi diş felaketi çizgi çekiyor. Kapat kapıyı. Kapat. Kapat kapıyı. Ne olur kapat. Ne olur kapat kapıyı. Bu kim ya? Chucky'nin çakması mı? Oh my god. Chucky'nin çakması merhaba. Ya katil palyaçonun çakması gibi. Hadi kapat. Hadi hadi. Bak buna saldırdı. Hadi. Oh my god. Oh, bu ne? Selamlar. Biraz benim gibi oyuncusun sanırım. Aa! Kaç! Kaç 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 kaç. Kaç. Bana vurdu. Sen kime vuruyorsun oğlum hadi? Come on. He, böyle korkarsın. Ama o ne ya? Kardeşim bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Sonic senin. Sonic senin mi? Sonic herkesi öldürdü. Run. Dışarıda kaldı. Şimdi çakacağım ekranın ortasına. Yardım edin. Şimdi çakacağım ekranın ortasına. Kardeş beni alman gerekmiyor. Çığlık attığını duyuyorum. Kimse yapamaz. Come on. Ha. Bak ölmüş müyüm? No. No, adam olacaksın, anladın? Anladın. Öyle bizi duvarların arasında sıkıştıramazsın. Anladın? Şimdi ördek yağıyor. What the fuck? Motorum. Motor ses geldi arka plandan da. Hadi be. Ördeklerden. Aldım. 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 Verdim. Ben otobüse biniyorum. Ben aldım hadi. Ben aldım. Ben aldım. Ne oldu? Ben aldım. Hiçbir şeye de yaramıyormuş. <laughs> Yani hiçbir şeye yaramıyor. Elimde ördek mi taşıyacağım? Oh my god. Bunlar yükseliyordu.
Çünkü burada yavaş, sakin. Zaten bundan sonra kolaydır. Umarım. Zormuş. Bundan sonrası bayağı. Kaç. Hayır. Hemen. Öldüm. <laughs> Ya şu kadarcık yol kalmıştı ya. Hayır ya. Arkadaşlar, burada videoyu bitirmek zorundayım. Sunucu katları 21 ve ben bir kat zannederken iki kat yanlış yapmışım ve ördeğim de gitti. O yüzden ben çok sinirlendim. Hayır. Hayır. Sıradaki hedefimiz 500 abone ve bay bay.